Merhaba arkadaşlar. Windows 11 masaüstü simgelerini getirme işlemini paylaşacağım. Yapacağımız işlem gayet basit. Görev çubuğundaki başlat simgesine bir kez tıklıyoruz. Açılan pencerede sağ üst köşede ayarlar. Evet arkadaşlar, burayı tıklıyoruz. Açılan pencerede sol tarafta kişiselleştirme. Burayı açıyoruz. Burada Windows'un kendi temaları var. Burada beğendiğimiz temayı seçebiliriz. Tema ayarları var burada arkadaşlar. Bizim işimiz masaüstü simgelerini getirme. Burada temaları tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, açılan pencerede alt tarafta, bir alt tarafta masaüstü simge ayarları. Burayı tıklıyoruz. Burada masa üstünde görünmesini istediğimiz simgeleri seçiyoruz. Bilgisayarım, kullanıcı dosyaları, ağı da seçebiliriz. Geri dönüşüm kutusu, denetim masası. Bunları seçtikten sonra uygula diyoruz. Tamam diyoruz. Bu şekilde masaüstünü hazırlamış oluyoruz. Buradan çıkalım. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.